Bunu sır olarak sakla. Evet, ciddiyim. Şimdi duyacağın şey herkes için uygun değil. Bunun yüzyıllardır gizli tutulmasının bir nedeni var. Ve yakında nedenini anlayacaksın. Bu dua, ya da isterseniz gizli manevi komuta, parayı kelimenin tam anlamıyla havadan çağırabilir. Ve bu, yıllarca süren zorlu çalışma ve fedakarlıklardan bahsetmiyor. Her şey birkaç dakika içinde değişir. 2 dakika, hepsi bu kadar. Ama sadece gerçekten hazırsan devam et. Bu dua, ruhunuzun gizli anahtarı gibidir. Onu İncil'de bulamazsın. Kiliselerde okunmaz. Uzun süre gizli tutulan eski kayıtlarda keşfedildi. Nedeni şu: onu kullanmayı bilen kişi, tüm hayatını değiştirebilir. Ama onu inançsız, anlamadan söylersen, hiçbir şey olmaz. İşte bu yüzden gizlendi. Bu sadece bir istek değil, bir eylemdir. Yardımın geldiği kapıdır. Krallar, peygamberler, bilgeler, görünmez dünyayla nasıl konuşulacağını bilenler onu kullandılar. Onu söyleyen insanlar inanılmaz hikayeler anlatırlar. Aniden ortaya çıkan paralar, ani transferler, unutulmuş borçların aniden geri ödenmesi. Kapalı kapılar bir gecede açılırdı. Dünya geri çekilir, mucize hayata girerdi. Bu, mantıkla açıklanamayacak kadar hızlı gerçekleşir. Ama inananlar için bu asla çok hızlı olmaz. Belki de şu anda sınırdasın, inancın zayıfladığı, korkunun umuttan daha güçlü olduğu bir yerde. İşte tam da burada bu dua yardım olarak gelir. O sadece rica etmez, ruhun dünyasını açar. Eğer onu tüm kalbinizle söylerseniz, tüm evren sanki sizin tarafınıza geçmek için yerinden oynar. Ve para gelir. Öylece, açıklama gerektirmeden. Ama unutmayın, kimseye söylemeyin. Bu dua oyuncak değildir. Batıl inanç değildir. Alay konusu değildir. Bu kutsaldır. Bu kişisel bir şey. Sadece gerçekten hazır olanlar için. Devam etmeden önce, inançla şunu yaz. Şu anda görünmez zenginliği kabul ediyorum. Bu cümle bir zincirleme reaksiyon başlatacak. Her şey ruhta başlayacak ve gerçekte ortaya çıkacak. Birçoğu birkaç gün sonra geri dönüp hikayelerini paylaşıyor. Sen de onlardan biri olacaksın. Bu duayı sadece kalbinin sana söylediği kişiyle paylaş. Sınırda olanlarla, yalnız başına ağlayanlarla, yolunu kaybedenlerle. Ama bunu sadece sevgi ve inançla yap. Bu dua eğlence değildir. Bu bir mucize aracıdır. Şimdi, etrafını sakinleştir. Gözlerini kapat. Saygıyla dinle ve benimle birlikte tekrar et. Sadece 2 dakika sürecek. Gökyüzünün harekete geçmesi için tam da bu kadar zaman gerekiyor. Dua: Tanrım, sen çok iyisin ve her şeye kadirsin. Kalbim imanla dolu olarak sana geliyorum. Sadece 2 dakikada parasal mucizeler yaratan bu duayı sır olarak saklıyorum. Senin istediğin gibi kimseye bundan bahsetmiyorum. Ama sana tamamen güveniyorum. Bu duanın, senin yardımını sağlayan özel bir anahtar olduğunu biliyorum. Hayatımda birçok zorluk yaşadım.
Faturalar, uykusuz geceler, kum gibi kayıp giden rüyalar. Ama şimdi, bu duayı ederken, göksel gücün hareket ettiğini hissediyorum. Her şey bana yardım etmek için düzenleniyor. Bana dokun, Tanrım. Para birdenbire ortaya çıksın. Bana rahatlama, umut ve senin işlediğinin kanıtı getirsinler. Bu 2 dakika, hayatımı sonsuza dek değiştirecek dönüşümlerin başlangıcı olsun. Tanrım, sen her şeyin yaratıcısısın. İmkansızı gerçekleştirir ve karanlığa ışık getirirsin. Bu gizli duada adını yüceltiyorum. Bu sözlerin gücünün eksiklik zincirlerini kırdığına inanıyorum. Kaç kez banka uygulamasını açıp eksi bakiye gördüm. Kaç kez iyi bir hayatın başkaları için bir hayal olduğunu ama benim için olmadığını düşündüm. Ama şimdi diyorum ki, sen benim fazlasıyla sahip olmamı istiyorsun. Senin bolluk dolu dünyan benim mali durumuma, evime, hayallerime gelsin. Bu 2 dakika, beklenmedik paralar getirecek bir mucizenin başlangıcı olsun. Herkes senin büyüklüğünü görsün. Senin gökte istediğin her şey benim hayatımda da gerçekleşsin. Bu gizli dua, ruhumun çığlığıdır. Kendimi tuzağa düşmüş gibi hissediyordum, faturaları nasıl ödeyeceğimi, sözlerimi nasıl tutacağımı, umudumu nasıl koruyacağımı bilmiyordum. Ama şimdi, bu sözleri söylerken, ruhunun fısıldadığını duyuyorum. Bana güven, mucize yolda. Bu 2 dakikalık dua bir bereket akışı açsın. Para havadan gelsin, ödeme gelsin, beklenmedik bir teklif gelsin, borç affedilsin. Tanrım, bu duanın gücü imkansızı birleştirsin. Yardım açıklanamaz bir şekilde gelsin ve hayatım senin gücünün kanıtı olsun. Şüphe ettiğim anlar için beni affet. Senin yardımına layık olmadığımı düşündüğüm anlar için. Korkunun inancımdan daha güçlü olduğu anlar için. Sana tüm borçlarımı veriyorum, bankalara olan ve kalbimdeki. Bana borçlu olanları affetmeme yardım et. Bu 2 dakika kurtuluş anı olsun. Tüm maddi ve manevi borçlar yok olsun. İtibarımı geri ver. Adımı temizle. Ödemem gereken her fatura, senin iyiliğinin hikayesi olsun. Bu dua beni geçmişin yükünden kurtarsın. Beni artık saklanmayacağım, başım dik yürüyeceğim bir hayata hazırlasın. Beni pes etme arzusundan kurtar, Baba. Hiçbir şey değişmeyecek diye fısıldayan korkudan, umudumu çalan acıdan. Bu 2 dakikalık dua, ruhumun kalkanıdır. Asla yetmeyeceği düşüncelerinden korur beni. Başaramayacağımı söyleyen seslerden korur beni. Her kuruş için duyduğum utançtan korur beni. Hayallerimi ertelemekten duyduğum acıdan korur beni. Kapalı bir döngü içinde olduğum hissinden korur beni. Bu duanın gücü, kafam karıştığında bana netlik versin. Korktuğumda cesaret versin. Hiçbir şeyim olmadığında bolluk versin. Tanrım, beni güçlü elinle yönlendir ki, senin yollarında yürüyebileyim.
paranın senin ilginin bir işareti olarak hiçbir yerden geleceğini bilerek. Bu duayı ederken, etrafımdaki her şeyin hareket etmeye başladığını hissediyorum. Gizli kapılar açılıyor. Dünya sessizlikle doluyor ve bu sessizlikte şunu duyuyorum. Mucize yaklaşıyor. Şu anda paranın yolda olduğuna inanıyorum. Telefonda bir bildirim. Aniden gelen bir havale. Açıklanamayan bir yardım. Sen sürprizlerin tanrısısın. Sen yoktan var edersin. Sen gözyaşlarını sevince dönüştürürsün. Bu duanın her kelimesi, bereketin filizleneceği bir tohum olsun. Beklenmedik zenginlikler, sevginin sınırsız olduğunu kanıtlasın. Para ile ilgili mucizenin sadece 2 dakika uzaklıkta olduğuna inanıyorum. Bu dua, onu şu anda duyan ve onun kendisi için yazıldığını hissedenler içindir. Gizlice ağlayanlar için, yoksunluğun acısıyla karşılaşanlar için, her şeye rağmen hala inananlar için, ihtiyaçların ağırlığını taşıyan ama aynı zamanda inanç ateşini de içinde barındıran her kalp için dua ediyorum. Bu 2 dakika onların hayatlarına, hesaplarına, evlerine, kaderlerine gelsin. Para, geçmişin acısını silip yeni bir başlangıç getiren bir dalga gibi, hiçbir yerden ortaya çıksın. Şu anda dua eden herkes senin dokunuşunu hissetsin, senin eylemlerini görsün ve şöyle desin. Bu gerçek, para birdenbire geldi. Bu dua bir işaret olsun, gökler duyuyor. Mucize yakında, bolluk, gerçekleşen bir vaat. Son olarak, Tanrım, bu gizli dua için, bu iki kutsal dakika için, inancımı senin gücünle birleştiren bu vaat için seni yüceltiyorum. Sana teşekkür ederim. Çünkü biliyorum ki yalnız değilim. Ruhun evreni hareket ettirir. Kaynakları toplar, yollar açar. Bu duayı eden herkesin sadece mali durumu değil, kalbi de değişsin. İnanç artsın, umut yeşersin, şükran dolup taşsın. Bizi senin gücünün tanıkları yap, böylece diğerleri de inanıp kutsanabilsin. Hiçbir yerden gelen para, zaferlerle dolu bir hayatın sadece başlangıcı olsun. Amin. Unutma, aradığın her şey aslında seni de arıyor. Eğer bu videoda kalbin bir şeylere dokunduysa, doğru yoldasın demektir. Bugün sadece bilgi almadın, aynı zamanda içsel gücünün anahtarını da buldun. Şimdi gözlerini kapat ve kalbini dinle. Duyduğun o ses, ruhunun sesi olacak. Eğer bu yol sana da ilham verdiyse, kanalımıza abone olmayı unutma. Burada seni daha fazla ilahi bilgi, ilham ve içsel dönüşüm bekliyor. Seninle birlikte evrenin sesi vardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.